Bırakılsın. İSMAİL TÜZÜN serbest bırakılsın. Onuru işkenceyi yenecek. Getirmeye çalışıyoruz. Bugünle ilgili ben sözü MYK üyemiz Cezaevi Komisyonu'ndaki arkadaşımız Mine arkadaşımıza sözü veriyorum.
Sayın basın mensupları ve tüm arkadaşlar, herkese merhaba. 180. hafta yine bu alanda hasta mahpuslar için toplanmış bulunuyoruz. Ancak hasta mahpusların tabii ki çok büyük sorunlarına değinmeden önce ülkemizdeki olumsuz gidişata da biraz değinmekten yanayım. Geçmiyor ki hasta mahpuslarla ilgili ve cezaevindeki hak ihlalleriyle ilgili kötü şeyler duymayalım, olumsuzluklar duymayalım ve ne yazık ki elimizden fazla bir şey gelmiyor. Defalarca başvurularımız var, defalarca müracaatlarımız var. Hepsini dile getirdik ama hiçbirine olumlu bir yanıt alamadık. Burada tekrar hepinizin dikkatini hem ülkenin doğusunda olan faşist saldırılara hem de bugün hapishanelerde yükselen hak mücadelesine çekmek istiyorum dikkatlerinizi. Açlık grevleri var. Bunlara destek olma konusunda da hepinizin duyarlılığını bekliyoruz. Teşekkürler.
Basın mensupları, değerli halkımız. 15 Ağustos 2015 tarihinden itibaren Türkiye cezaevlerindeki PKK'li ve PAJK'lı tutsaklar 3 temel talep çerçevesinde süresiz dönüşümlü açlık grevine başlamış bulunuyorlar. Tutsaklar 3 temel talepte ısrarcılar. Taleplerinin birincisi Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın üzerindeki ağırlaştırılmış tecritin kaldırılması. İkinci talepleri sınırda bekletilen ve IŞİD çetelerine karşı dünyanın görmediği, daha evvel daha belki de görmediği onurlu bir savaşta, onurlu bir halk mücadelesinde yaşamını yitiren YPG'li ve YPJ'li savaşçıların cenazelerinin devlet tarafından el konması ve sınırdan içeriye alınmaması. Yapılan veya tek kişilik hücrelere yapılan baskınlarda hunharca aramalar gerçekleştiriliyor. Tutsakların el yazısı metinlerine, notlarına, cezaevi görüldülü mektup ve kitaplarına dahi el konuluyor. Tutsaklar hakaret görüyor, tutsaklara karşı darp ve kötü muamele uygulanıyor, işkence uygulanmakta. Özellikle de bu uygulamaların dediğimiz gibi altını çizerek söylüyoruz, 23 Temmuz'daki savaş konseptinden sonra artarak devam ettiğini de vurgulamak isteriz. Yine Tutsakların gerek açlık grevi konusunda gerekse diğer hak ihlalleri hususunda vermiş olduğu dilekçeler kesinlikle dışarıya çıkarılmıyor ve işleme konulmamaya devam ediyor. Bu yönüyle de anayasal bir hak olan dilekçe hakkı da gasp edilmiş durumdadır. Toplumu, devleti, herkesi sağduyuya çağırıyor. Barış talebimizi yineliyoruz.
Basına, kamuoyuna, Adalet, İçişleri ve Sağlık Bakanlıklarının ortaklaştırdığı ve hapishane idaresinin sunduğu olanaklardan başka bir imkanı ve tedavi olanağı olamayan hasta mahpuslar, en insani olan sağlığa erişim hakkından yoksun bırakılarak her defasında değişik gerekçeler gösterilerek tedavileri engellenmekte. Bu yetmiyormuş gibi hapishanelerde bulundurulan hekimler uzman olmadıkları gibi haftanın belirli günlerinde <clears throat> içinde bulunduğumuz <clears throat> Ağustos ayında kesin tespit edebildiğimiz en az 4 mahpus Mahmut Altın, Seferi Cesim, Natali Barebo, Aydın Uysal hapishane koşulları ve devletin intikamcı yaklaşımı nedeniyle yaşamını yitirmişler, sevdikleriyle vedalaşmadan yaşam hakları ne yazık ki ellerinden alınmıştır. Yitirme riskiyle karşı karşıya kalmakta. Tüzün'ün en insani talebi tahliye edilmesi, tedavisinin yapılması ve sevdiklerinin yanında olmasıdır. Bugün onun ailesinin belki de son olabilecek olan insani talebini aktaracağız. İhtiyaçlarını bile karşılamakta zorlanır. Cezaları ile kendine bakacak durumda değildir. Buna rağmen hücre cezası verilir. Yaşadığı hak ihlallerini basına duyurmak istediği mektup nedeniyle aylarca ailesiyle görüşme yaptırılmaz. İsmail Tüzün yaklaşık 12 yıldır hapiste ve müebbet hükümlüsüdür. Şu an bulunduğu Diyarbakır D tipi hapishanesinde 4-5 ay önce getirilmiştir. Ağabeyi Özgür Tüzün son durumunu şöyle ifade etmektedir. Kardeşim, vücut hasta mahpusları hiçbir gerekçe ve koşula dayandırmadan derhal serbest bırakılsın. Hapishanelerde mahpusların ölmelerine izin vermeyelim. Bu duyarlılıkla tüm kamuoyunu hapishanelerde yaşanan hak ihlallerine karşı duyarlı olmaya, onların sessiz çığlığına ses katmaya çağırıyoruz. İsmail Tüzün serbest bırakılsın. Yaşama hakkı en temel haktır. İnsan haklarıyla insandır. Hasta mahpuslar değil, yalnız değildir. <clears throat> İnsan Hakları Derneği İstanbul Şube Hapishane Komisyonu.
Tüzün serbest bırakılsın. İsmail Tüzün serbest bırakılsın. Kaldırın, ölümleri durdurun. Tecridi kaldırın, ölümleri durdurun.